Rise of Kingdoms! Niye buradasın?
Oyun oynuyorum.
Oyunu mu oynuyorsun?
Evet.
Ver bakayım şunu. Bildiğiniz gibi bugünlerde hepimiz evdeyiz. Sağlığımız için bunu yapmamız gerekiyor. Evde olduğumuz süreçte yapabileceğimiz onlarca yepyeni şey var. Bunlardan bir tanesi de dünyanın bir numaralı strateji oyunu Rise of Kingdoms'ı oynamak. Rise of Kingdoms'da arkadaşlarınızla online biçimde bir arada oyun oynayabilirsiniz. Ve bütün dünyaya karşı savaş açabilirsiniz. Unutma güzel kardeşim, yalnızca sen değil, bütün dünya evde kalıyor.
Yapma be!
Rise of Kingdoms dünyanın bir numaralı strateji oyunu ve şimdi de Türk medeniyetleri ve özel kahramanlarıyla karşınızda. Şimdi Rise of Kingdoms'ın neden dünyanın en çok tercih edilen strateji oyunu olduğunu ve Türk oyuncuların bu oyunu neden bu kadar sevdiğini deneyimleyeceğiz, gözlerimizle göreceğiz.
Abla bu arada oyunda hangi imparatorluklar var?
Abla oyunda Roma, Türk, Çin ve senin çok iyi bildiğin İngiliz medeniyetleri de bulunmakta. Her uygarlığın kendi ordusu ve kendi tarihsel kahramanları var.
Peki biz hangi medeniyeti seçelim abla?
İstediğin medeniyeti seçebilirsin tabii ki. Ama biz Türk oğlu Türk olduğumuzdan burada tarihi Osmanlı medeniyetini seçiyoruz. Bu sayede oyunun içindeki en büyük Türk ittifakına girebilirsiniz. Her hafta oyun içinde gerçekleşen diğer medeniyetler savaşına katılın ve kendi medeniyetinizi temsil edin. Kalenizi Türk medeniyetine özgü binalar şeklinde inşa edin, ordunuzu kurun, ittifaklarınızı kurun ve oynamaya başlayın.
Ulan Feris, oyunu aşağıdaki linkten indirin ve Türk Medeniyet İttifakı'na katılmayı unutmayın. Zıbap.
Ayrıca oyunu indiren herkese de oyun tarafından 5 dolar değerinde oyun içi altın hediye.
5 dolar.
Yanlış duymadınız. 5 dolar. Rise of Kingdoms.
Of Kingdoms. Download for free.